Bugün Aslan burçları için kendinizi gösterme ve parlayacağınız bir gün. Sosyal çevrenizdeki insanlar sizin enerjinizden etkilenebilir ve bu durum yeni fırsatların kapılarını aralayabilir. Özellikle yaratıcı projelerdeki gelişmeler sizi daha da motive edecektir. Aşk hayatınızda romantik bir sürpriz sizi bekliyor. Sevgiliniz ya da potansiyel bir partnerinizle aranızdaki iletişim derinleşebilir. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Samimi duygularınız karşı tarafı etkilemek için yeterli olacaktır. İş alanında ise liderlik vasfınızı ön plana çıkaracak fırsatlar yaşanabilir. Ekip çalışmalarında öne çıkmanız, kariyerinizde yeni bir adım atmanıza sebep olabilir. Kendinize olan güveninizin artması, profesyonel hedeflerinize ulaşmanızı kolaylaştıracaktır. Günün sonunda, kişisel gelişiminize yönelik ilgi alanlarınıza yönelmek için mükemmel bir zaman. Bir kitap okumak veya yaratıcı bir aktiviteyle ilgilenmek, ruh halinizi iyileştirebilir. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın.